Ya harro ya merro dedim. Böyle zikzak çizerek koşmaya başladım kardeşim. Mermiler vücudumu teğet geçiyor ama kardeşiniz de mermi gibi koşuyor ha. Yani o an o kadar hızlı koşuyorum ki o an Hüseyin Bolt'un ruhu benim ruhumun yanında diz çökerdin yan yana gelseydik. O derece yani. İlk el bombasını attığımda böyle 4 kişi postas simitis öbür tarafa gitti kardeşim. Ben de kendimi taşın arkasına attım. Taşın arkasına atarken de gördüm böyle 3 kişi böyle sızma yapıyor böyle araya, tamam mı abicim? Bir tanesiyle de göz göze geldim, tamam mı? Dedim Kuntis sen dedim nereye gidiyorsun ya? Hayırdır dedim sen hemşerim sen nereye gidiyorsun dedim ya. Aga bir yandan da böyle mesafeyi kesiyorum. Oğlum mesafe çok uzun ya. Dedim Allah'ım bana güç ver. Allah'ım dedim bana güç ver. Tam bombayı ortalarına düşüreyim yani. O an Allah biliyor ya böyle bir iman kuvveti geldi kardeşim. Harbiden bombayı bir salladım. Lak diye böyle aralarına oturdu. Tam ortasına düştü ya. İstesen olmaz tam ortasına düştü ya. Abi bir tanesi böyle sağa uçtu. İkincisi sola uçtu. Üçüncü havaya uçtu. Daha yere indiğini gören olmadı yani.
Helal olsun be sana kardeşim, helal olsun.
Eyvallah abi.
Adamsın.
Fatih, çok iyiydin kardeşim.
Eyvallah baba.
Tabii az daha sağa ataydın daha iyi olabilirdi ama yani yine de iyiydin, Ankaralı iyiydin. Bravo, tebrik ederim yani.
Eyvallah kardeşim. Bir dahaki sefer inşallah.
İnşallah kardeş.
Vallahi kardeş helalim var. Yüzün ağ olsun. Elin kolun dert görmesin.
Amin cümlemiz.
Aferin lan sana.
Eyvallah çavuşum.
Asker!
Emret komutanım.
Bir daha mevzini ve tüfeğini bırakırsan ve emir almadan herhangi bir harekette bulunursan senin canını okurum. Anlaşıldı mı?
Emredersin komutanım.
Vedat, al DSR'yi. Emniyette.
Fatih.
Emret komutanım.
Eğer komutanın dediklerini yapmazsan, o değil de ben görürsem seni oyarım. Anladın mı lan?
Emredersin komutanım.
Bana. Emredersiniz.
Size bir şey söyleyeyim mi? 2 tane daha bombam olaydı alayını postalamıştım.
Biraz sert yapsaydın.
Yaparım vallahi komutanım.
Valla çocuğun alnından öpecektim de hemen kapıları açmayayım dedim.
İyi yaptınız komutanım. Hele Fatih'inkine. Aman, aman. Hadi beyler sallanmayın.